Değerli izleyenler, bugün ormana kızılcık kiren toplamaya geldik. Kirenlerimizin durumu bu şekilde. Havaların sıcak gitmesinden dolayı kirenlerimiz biraz bozulmuş. Daha olmamış. Olmadan bozulmuş. Çok güzel bir kirenlik var burada. Kızılcık ağaçları var burada. Komple kızılcık ağaçları. Şu görmüş olduklarınız hepsi kızılcık ağacı. Evet, buradaki kızılcık biraz olgunlaşmış ama küçük kalmış. Havaların sıcak gitmesi, kuraklıktan dolayı. Şöyle yakından gösterelim kızılcıkları.